Parça bir defa geçerdi. İngilizce olsun, Fransızca olsun, Almanca olsun. Bir bakardı, öyle omur omur bir söylenirdi. Kafasında tercüme ederdi ona. Sen şunu söyleyeceksin, sen şunu söyleyeceksin, sen şunu söyleyeceksin diye. Kaç aktör varsa ağızlarına göre hesaplanmış olarak Türkçe lafları verirdi. Görülmemiş bir sabır timsaliydi. Bir arkadaşın bir lafa takıldı. 40 defa bir parçayı yaptırdığını, arkadaşın takılıp yapamadığını aynı sükunetle hiç unutmam. Topçular top başınaydı. Bu arkadaş takıldı. Topçular top taşına atıyor. Hayır evladım, top taşına değil top başına. Adnan diğer, o da rahmetli oldu bir arkadaş. Ter basıyor çocuk. Topçular top taşına diyor. Adnancığım top taşına değil top başına. Yaptırdı sonunda. Hiç de kızmadı. Kantı. Hiç kızmıyordu. Çok sinirlenirse ben bir sigara içeyim diyordu. Dışarı çıkıyordu. Bir tur atıyordu. Geliyordu. Hadi devam edelim diyordu.